Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. O zaman haydi başlayalım. Şimdi jeneriği izliyoruz arkadaşlar. Kareler Red Ball dünyasını ele geçiriyor. Red Ball'ları alıp kareye dönüştürüyormuş. Biz bunu durduracağız arkadaşlar. Evet. Yola çıktık ve kareleri durduracağız arkadaşlar. Hadi yapalım şunu. Evet. Arkadaşlar. Şimdi. Evet. Hadi. İlerleyelim. Hemen burada. Evet arkadaşlar, hemen burada kaldım en son. Arkadaşlar hemen burada reklam çıkabilir diyecektim. Çünkü bu reklamlı bir oyun ve reklam izlemenizi istemiyorum. Şimdi bunun için şöyle. Aa, yanlış. Arkadaşlar bunun üstüne zıplayacağız. Bunu böyle alıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Burada bekleyeceğiz. Kaya gelince üstüne zıplayacağız. Derken eyvah. Canımız gitti. Önemli değil arkadaşlar. Evet. Hem zaten daha çok canımız var. Bu yüzden içimiz rahat olsun. Evet. O şekilde kayayı bu tarafa getireceğiz. Buraya zıplayacağız. Checkpoint'imizi aldık. Zıpla zıpla. Karıyı öldüreceğiz arkadaşlar. Hadi öldürelim. Şu yıldızı da alalım. Koş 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 tekrardan. Yukarıdan dağdan aşağı iniyoruz tekrardan. Woohoo! Evet arkadaşlar. Geldik buraya. Arkadaşlar yukarıda kare var gördüğünüz gibi. Bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Sonra buraya geleceğiz böyle hop hop. Başarıyoruz. Checkpoint aldık. Piu. Git kare.
Bakalım burada kare var mı? Var arkadaşlar. Burada kare varmış. O kareyi buraya koyacağız. Çık buraya. Hop atla. Kaç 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 kaç. Evet. Şimdi zıplıyoruz arkadaşlar. Aşağı düşmemiz lazım ya. Tekrardan gidiyoruz. Ve bu sefer başarıyoruz. Evet. Arkadaşlar her gün bir bölüm oynayacağız. Birlikte. Şöyle bunu buradan zıplarsak işte. Gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar burada boğa var. Boğa da çok kolaydır. Sizinkisi zorsa onu bilemem. Ama hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Hiçbir şey zor, imkansız ya da zor değildir. İlla ki kolay yolunu bulup başarırsın. Şimdi asansörü bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Önümüzde daha çok yolumuz var. O yüzden şimdi koş koş ve evet. Checkpoint'imizi aldık. Arabamızla gidiyoruz. Boğayı direkt öldürdük arkadaşlar. Şimdi şuradan kutuyu aldık. Gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar şimdi hop ay <laughs> arkadaşlar boğa harici yaptık. Karı bize vurdu. Ama biz onu öldürdük arkadaşlar. Şimdi buradan buraya atladık. Hop. Olmadı ya. Hadi bir daha. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Genelde bunu sonda söylerler ama ben şimdiden söyleyeyim dedim. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha böyle Red Ball videoları çok gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Ve geldik sıradaki yere. Evet. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Oh. Şimdi hızlıca böyle vurduk ona. Ay ay. Arkadaşlar şimdi buradan atlayacağız. Böyle buralara geldik. Arkadaşlar biz her gün bir bölüm oynayacağız dedik. Kaç bölüm oynadık acaba? Hiçbir fikriniz var mı? Yorumlara yazın. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu ay, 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 kaçma kaçma. Ay, ay. Oy, oldu. <laughs> Buradan bunu böyle hop bir de yapacağız. Tabii böyle buradan değinmeni hop bir de yaptık. Sonra tekrar böyle hop bir de yaptık. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kareyi öldürdük. Peki karşıya geçersek. Bunu arkadaşlar böyle hızlıca yapmamız lazım. Arkadaşlar bu arada siz oynarken yapamadığınız yerleri benim kanalımı açıp oynadığım yerleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kanalımı izleyip nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ay düştük ya. Arkadaşlar düştük. Ve iki canımız kaldı komple. Arkadaşlar burası biraz zor gibi gözüküyor ama değil. Çünkü biz dengemizi kaybediyoruz sürekli. Aa, eyvah arkadaşlar. Artık hiç canımız kalmadı. Nasıl yapacağız? Tabii ki de reklam izleyeceğiz. Görüşürüz. Ve arkadaşlar canlarımız fullendi. Arkadaşlar size en son hangi bölümdeydik? Bir bölümleri açıp bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar sanki buraya geçmiştik. Bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar buraya geçtik hatırlıyorsanız. O zaman 5'e girelim. Buraya da geçtik. 6 olabilir mi? Buraya geçtik ama. Şimdi arkadaşlar bölümü türlü bulamadık ya. Burayı da geçtik. Arkadaşlar geçtik. 8 yok arkadaşlar. Hadi bulalım bölümümüzü. Arkadaşlar en son bu bölümdeydik. Buralara geçmiştik hatırlıyorsanız. Sonunda bulduk arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar komiklik olsun diye bütün bölümleri şey yaptım. Aslında arkadaşlar ben ay şeyin ne? Yeşil tepeleri geçmişim arkadaşlar. O yüzden bir türlü bölümü bulamadım. Kusurunuza bakmayın yani. Aslında böyle eğlence olsun diye yapmadım da kusurunuza bakmayın ya. Yani ben Ay'a gelmişim. Ay şeyine. O yüzden bir türlü bölümü bulamadım. Yeşil tepelere geçmişim çünkü. Evet arkadaşlar ben de Yeşil Tepeler'den size... Evet arkadaşlar ufacık bir reklam görmüş olabilirsiniz. Düştük arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Belki ufacık bir reklam görmüş olabilirsiniz. Ben onun için normalde ben onun için hep tetikteyim arkadaşlar. Sizin reklam izlememeniz için böyle. Şimdi bunu attık. Geldik. Ay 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 kaçırdık. O yıldızı kaçırdık arkadaşlar. Arkadaşlar yıldızı kaçırdık. Yıldız. Yıldız. Yıldız almalıyız. Yıldızı. Düştük arkadaşlar ya. Geçmiş olsun valla. Arkadaşlar şimdi reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar reklam izleyip geldim. Ve şimdi 10. bölüme tıkladım. Evet. En son buradaydık hatırlıyorsanız. Şimdi buradan atlıyoruz. Hop. Evet. Arkadaşlar o yıldızı almadan gidemeyiz. Şuradan şuraya gidemeyiz derken. Arkadaşlar. <laughs> Böyle ölmeler normaldir. Yapamıyoruz bazen. Evet. Şimdi atladık. Ve sonra buraya geçtik.
Herhalde bir bölüm, bir videoda arkadaşlar Yeşil Tepeleri bitireceğiz gibi duruyor. Bakalım. İzleyip gelelim. Ne dersiniz? Ben de oynayıp geleyim. Siz izleyip görün arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada her an reklam çıkabilir. Ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Eyvah ya. Şimdi 3 canımız kaldı. Şimdi 2 canımız kaldı. Arkadaşlar burayı bir dahaki videoda geçmeye ne dersiniz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.